Merhabalar, bu dersimizde Mastercam programında dikdörtgen komutunu, yani İngilizcesiyle rectangle komutunu göreceğiz. Rectangle komutunun iki türlü çizim aşaması var. Rectangle create rectangle, bir klasik dikdörtgeni çizelim. Rectangle. Bir sonraki dersimizde Rectangular Shapes komutunu görürüz. Tıklıyoruz. Burada başlangıç ve karşı çaprazını çiziyoruz. Ölçülerini yazıyoruz. Yatayı 100, dikeyi 70 dediğimiz zaman Enter'a bastığımız zaman çiziyoruz. Burada çizim komutlarında mavi artı ve yeşil OK tuşları var. Mavi artı çizdiğimiz bu çizimi onaylıyor ancak dikdörtgen komutunun devam ettiğini gösteriyor. OK ise hem onaylayıp hem de komuttan çıkıyor. Devam edelim. Şu anda dikdörtgen komutundayız. Diyelim ki şuradan geriye doğru bir yatayı 50, dikeyi 20 mm olan bir çizgi çizmek isteyelim. Şurada bakın, geriye doğru çizdiğimiz için eksi çıktı. Biz de eksisini koruyarak yazmamız lazım ölçüsünü. Eksi 50, dikeyi 20 mm yazmamız gerekiyor. Bu şekilde çiziyoruz. Burada uzunluk yatayı giriyoruz. Eksi 15 diyelim. Burada eksi yazıyorsa aşağı doğru olduğu için koordinat sistemini düşünerek başlangıcını orijin gibi düşünüp ona göre eksi artı koyuyor. Ondan dolayı bazı zaman eksi çıkıyor. Bu eksi çıktığı zaman biz de eksisini korumamız gerekiyor. Dikdörtgen komutunu OK dedik. Bir diğer kullanılışı şu şekilde. Diyelim ki şunları biz şu dikdörtgenin kenarlarının da bir kanal olduğunu düşünelim. İçe doğru giren bir kanal olduğunu düşünelim. Onu da yine dikdörtgen komutuyla tıklıyoruz. Ve dikdörtgenin ortalı olabilmesi için şuradan Anchor the Center, yani merkezli olarak merkezden yakala diyor. Tıkladığımız yeri merkez kabul ederek bir dikdörtgen oluşturacak. Şöyle çizdiğimiz zaman buradan diyelim ki 60 yatayı, dikliği de biz diyelim ki şu girintinin 20 olmasını istiyoruz. O zaman ne yazarız? Buraya 40 yazarız. 20 buradan 20 yukarıdan oluşturur ki çizmiş oluruz. Evet, şu şekilde diyelim ki içe doğru 5 ve yüksekliği de 50 olan bir kanal oluşturacağız. Buradan ne yazarız? 5 5 daha 10 olduğu için 10. Buraya da 50 yazıp Enter deriz. Bu şekilde Dikdörtgenler merkezli olarak çizebiliyoruz. Buradan ölçülerini, yatay ve dikeyini yazıyoruz. OK diyoruz. Daha sonra bu kanalları tabii ki ne yaparız? Trimle akıllı budama bunları şu şekilde oluşturup rahatlıkla istediğimiz çizimi bize çizimde kolaylıklar sağlar. Bu şekilde oluşturuyoruz. Dikdörtgen komutunu bu şekilde kullanıyoruz. Bir sonraki dersimizde Rectangle komutunun farklı bir versiyonu olan Rectangular Shapes, o da çok kullanışlı bir program, bir komut. Onu bir diğer dersimizde gösterelim. Evet, iyi çalışmalar dilerim.